Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia oynayacağız. Willow Street haritasında oynayacağız. Orta derece zorluktayız. Yakında profesyonele geçeceğiz inşallah. Ekipmanlarımızın hepsi açıldı. Hazırı verip başlatalım. Bakalım bu sefer bizi hangi hayalet bekliyor?
Right. Get set up before investigating.
Şimdi evet, Willow Street'teyiz. Kameramızı bir alalım.
Here summoned the ghost with a cursed object.
EMF,
Investigate.
termometre. Gidelim bir. Aslında Phasmophobia'ya şöyle güzel çanta ya da işte atıyorum bir ekipmanla taşımamıza 4 ekipmanla gitmemiz falan daha iyi olur. Yani sürekli bu eşyalar taşı taşı. Anahtarımızı alalım. Şu ışıklarımızı da bir yakalım. Bir Ghost Orb bakalım var mı? Lanetli eşya, tarot kartımız var. Tamam. Şimdi burada bir şeyimiz olmayacak. Şu ışıkları bir yakalım. Öncelikle bir gidelim. Şeye bakalım. Işığımız burada mıymış? Umarım buradadır. Evet. Bu bize büyük bir avantaj sağlar. Saklanabiliriz. Saklanabiliriz. Saklanacak yerlerimiz var. Burada bol bol mevcut. Bir açalım. Şimdi şimdilik şöyle atmak istiyorum. Yükseliyor. Burada değil. Burada da yükseliyor. Ana koridorda falan değil bu arkadaş. Burada da değil. Burada da saklanacak yerimiz var. Bu burada mı? Hayır, değil. Ama burada olabilir. Burayı ellemiş. Yine mi aşağıdasın ya? Bir bırak oğlum şu aşağıya ya. Yani evet, burada gibi. Ya burada değil. Tamam. Burada mısın? Evet.
Büyük ihtimalle evet burada arkadaşlar. Buraya dizilelim. At şuraya şunu. Burayı kapatalım. Tabi şurada da etkileşime bol girecektir diye düşünüyorum. Şuraya da bir ışık koysalarmış keşke. Yani buraya es geçmişler. Ver şu kamerayı. Bir aşağı inelim. Ghost Orb bakalım. Ya şu anlık sessiz gibi. Ghost Orb yok gibi gözüküyor. Tabi gidelim. Şimdi duruma göre tarotu kullanacağım. Yani tarotu kesin kullanacağım da. Burayı açmamıştık zaten. Acaba burayı da niye kapattı falan diye şey yaptım da. Aşağıda olması yani avantajı bize şöyle olabilir. Eğer biz eve girdiğimiz an av başlatırsa buraya gelene kadar zaten biz çoktan saklanmış oluruz. Akıl sağlığımız 94-95 gayet güzel. Şuradan bir bakalım. Ghost Orb şimdilik görmedik. Bir dots alalım. Dotslarımızı bir alalım. Defteri ver. Tamam. Dotslarımızı bir alalım arkadaşlar da. Yani dots varsa bir görelim. Çünkü dots'u yazmayı falan çok geç veriyor. Bunları ilk başa ekleyelim. Biz diğer işlerimizi hallederken o varsa kanıtlar arasında yazıp eder. İyi, arka odada olması da güzel. Işığı biraz açacağım. Şöyle koyacağım şunu. Bir at. Hatta şöyle at. Şunu da şöyle at. Tamam mı? Kapa şurayı, bir EMF şöyle ortaya atalım. Sıfıra yaklaşmış. Kapat şunu da. Şeyden bakarız. Hatta şu kapıyı da kapat. Sakin. Yani Spirit Oni gibi odasına girdiğimiz zaman bir şey yaparken falan şey yapmıyor böyle. Etrafı dağıtmıyor. Girişte şurada saklanma yeri olması çok güzel.
Ne olmuş da kameraya? Allah Allah. Fazla dokunmuyor ama şunları bir alalım. Fotoğraf makinesini de ver. Fotoğraf çekmeye başlayalım. Çünkü sakinken, akıl sağlığı yüksekken fotoğraf çekmeye başlayalım. Tamam, bunu çektik. Ve bir de fener atalım da. Bak, kapıyı oynamış. Parmak izimiz var. Fotoğraflar, parmak izleri. Tamam. Parmak izini bir işaretleyelim. Ultraviyolemiz var. Tuza bastığı zaman bu arkadaş şey yapacak. Büyük bir ihtimal soğuğu da verdi. Vermiş. Tamam. Dondurucu soğuk. Jin olması muhtemel ama bu kadar şey olmazdı. Mimik bir hayaleti taklit edebilir olabilir. Demon ihtimalimiz var. Jin'i eleyebiliriz. At bunu. Jin'i eleyeceğiz. Jin kapatmazdı. Demon eğer şu an av başlatabilir. Çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Bunlar şurada dursun. Şimdi. Jin değil. Mimik, Hantu, Mimik, Hantu, Demon. Üçü. Demon'sa kendini belli eder biraz sonra. Demon Haç'tan da çok korkar. Bir tane mi eklemişim? Ben 4 tane ekledim. Neyse, hiç yoktan iyidir. Kamerayı düzelteceğiz. Işığı ver. Görevlere bakayım. Hayatın fotoğrafını çekin. Hayatın ışığını söndürmesini sağlayın. Ortalama ve akıl sağlığı. Of, evet. Akıl sağlığımız 90'larda. Mimik ise bir hayaleti taklit ediyor olmalı. Şunu ver. Av başlatmasın diye de şunu ver. Çünkü tütsü mütsü yok elimizde. Kaçamayabiliriz. Demon sıkıntılı hayalet. Demon falansa zaten sesi de kısık oyunun. Her sesi duyamıyorum.
Işığı falan kapatırsa çıkışın şuradan olduğunu görebilelim. Gene oynam. Bunu kurduk. Tamam. Yani bu bizi bir nebze korur. Demon falansa av başlatacaktır. Kamerayı ben mi yanlış kurmuşum? Şöyle. Kapat. Tamam. Konuşalım şu arkadaşla. Anlaşabilecek miyiz? Anlaşamadık. Gene kapatmış. Bir çok kapatıyor. Arkadaş ışığı fazla kapatıyor. Gidip iki eşya daha alalım. Hantu'ysa zaten ayak seslerini anlarız. Soğuk odada bulunduğu odada soğuk olduğu için ilk av başlattığında çok hızlı olacaktır. Mimik olduğunu anlamamız için Ghost Orb lazım. Ghost Orb göremedik. Yani mimik olacağını sanmıyorum. Demon'sa zaten birazdan ele verir kendini ama mimik aşağının odasında değilse o Ghost Orb var. Hayalet küresi. Ya Hantu ya da mimik arkadaşlar bu. Hayaletler. Mimik. Ruh telsizi vermedi ama. Ultraviyole dondurucu soğuk verdi. Ruh telsizi vermedi. Şimdilik Hantu diye işaretleyelim. Ama mimik de aklımızın köşesinde bulunsun. Tamam. Ben Demon'dan biraz çekinmiştim. Tuz ver. Tuz ver. Bundan ver. Fotoğrafını çekeriz zaten. Tarot içimde kalmasın. Birazdan geliyorum. Bir şuraya koy da. Alırım onu. Şimdi biraz fotoğraf çekeceğim.
Bu arkadaş burayla da etkileşime giriyor ayrıyeten ama buraları ellemiyor. Sadece kapıyla alakalı ilgileniyor. Tamam. Bas bakalım bunlara. Seni bekliyoruz. Tripod orada havada kalmış. Dondurucu soğuk burada. Bu dışarıda değil. Neden mesaj geldi? Şu anda çok sessiz. Ben gidip gelene kadar basmış ol. Bakalım. Bunu da ver de. Sen çok geçersin sen. At şu ışığı da. Karanlıkta. Ne oldu lan? Ya ama. Of ya. Uyuz. Uğraştım şeye bak ya. Fener daha eklemişim inşallah. Onu da içeri atayım. Hava elledi sandım. Bak şimdi beni kızdırdın işte. Bak şimdi ben de kızdım. Oh. IMF 5'e av başlatmadan gösteriyor gibi ama bakalım. Bundan ver. Bunu ver. Arkadaşı ver. Şunu bir aç. Aşağıda bir şeyler çürüp duruyor. Buza basmadı arkadaş. Mimikse Wraith'i taklit ediyor olabilir. Burada bir yerde ben makine atmamış mıydım? Allah Allah. Buraya atmışım. Ver.
Basmış. Böyle bir bakayım. Yok gibi. Bayağı önceden basmış. Mumu söndürdü. Dots vermeyecek diye düşünüyorum şu saatten sonra. Biraz fotoğraf çekelim. Fotoğraflar. Boş mu? Oğlum sen bu kapıyı ellemedin mi? Bu mu elledin? Neyse. Şimdi gidelim bir. Arkadaş şeyde taklit ediyor olabilir. Yani mimik bu kadar olmaz. Av başlattırmamız lazım ama böyle bir gidip bir iki ekipman daha alacağım. Buna çok gerek görmüyorum ama bir bakalım şu odaya. Orp hala burada bir şeyler fırlatıyor ama ben yokken karanlıkta fırlatıyor. Şimdi bunlardan yola çıkarak ultraviyole dondurucu soğuk ve hayalet küresini görüyoruz. Ya Hantu ya Mimik. Ama Mimik olması için konuşması lazım. Gidip biraz daha konuşmaya zorlayacağız. Konuşmazsa Hantu deyip geçeceğiz. Buzla fotoğraf çekeriz. Ne yapalım? Yani yavaştan akıl sağlığımda müsait kıvama geliyor. Ver şunu. Şimdi fotoğraf makinesine ineyim de. Kendini falan gösterir.
Basmış bir yerlere de neyse. Çektiğini söyle bana. Fotoğraflar. Etkileşim. Hayaleti görmemiş. Arkadan çıktı büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Burada. Biraz şuraya geleyim. Yok, bu konuşmuyor. Hayır. Büyük bir ihtimal Hantu soğuk yerlerde hızlı hareket edecek. Azıcık açayım sesini. Çünkü av başlayıp başlamadığını duymam lazım. Av sırasında fotoğraf çekebilir miyim acı? Korumam. Alayım şunları. Devil. Etkileşim gördük. Tamam. Buraya mı geldin lan? Şımarma ha. Bana bak.
Normal yürüyor gibi. Gayet yavaş yürüyordu. Buraları bir yak. Neyse, hayat fotoğrafını çekmiştim ama kabul etti mi bir bakalım. Hayatın ateşini sağlayan hayatın fotoğrafını çekin etmemiş. 25'in altında akıl sağlığı. Devam edelim. Hayır. Ya. Nasıl şans abicim bu ya. High press kartı geldi ya. <coughs> Hayat bulmuşluk ya. Böyle şans bu olur. Doğru da bulmuşuz ya. Kart senin neyine? Bas git işte. O, neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.